Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizle yine harika bir video çekiyoruz. Evet, gerçi videolarımızın çoğu harika. Şimdi arkadaşlar bugün size yine çok orijinal, ufkunuzu açacak, seviyenizi böyle birkaç level atlatılacak bir e, konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı. Arkadaşlar öz sermaye karlılığını anlatacağım. Yani öz sermayesi şirketin kısacası borç e, elindeki bütün nakit, nakitin ve nakit benzerini borçlarından çıkardıktan sonra şirketin elinde kalan bütün maddi varlıkları, duran varlıkları ve dönen varlıklarıdır. Bu ikisidir arkadaşlar. Yani elimizde kalan son şeylerdir. Şirket ne kadar eder? Aslında bunun cevabı biraz öz sermayededir. Peki öz sermaye. Peki öz sermaye bu kadar önemliyse biz bir şirkette en, en çok neye dikkat ederiz? Tabii ki öz sermaye karlılığına dikkat ederiz. Biliyorsunuz ülkemizde şu an faizler çok yüksek. Yani yüzde on sekiz on dokuz civarlarında. Enflasyon da haliyle bu civarlarda. O zaman bizim için öz sermaye karlılığı, yani şirketin elinde kalan son parayla elde edeceği kar, yani o kadar kalsaydı bundan sonra ne kadar kar elde edebilirdi? Şirket ne kadar becerikli? Bu bizim için önemli bir performans. Yani şirketin kar etmesi, kar performansı. Biz öz sermaye karlılığını nasıl hesaplarız? Arkadaşlar öz sermaye karlılığını, öz sermayenin ne olduğunu anlattık. Şimdi öz sermaye karlılığına gelelim. Öz sermaye karlılığı net karı, şirketin net karını öz sermayesine bölerek anlaşılır. Kapatalım. Şimdi ben FinTables'ta şöyle bir tarama yaptım. Öz varlık karlılığı otuzdan yüz elli, yani en düşük yüzde otuz, en fazla yüzde yüz elli olsun. Ee, öz var, artı öz varlık karlılığını arttıran şirketleri aldım. Çünkü çok fazla şirket çıkıyor. Haliyle hepsini kontrol etmemiz mümkün değil. Şimdi arkadaşlar en yüksekten başlayalım. Öz varlık karlılığı en yüksek şirketlerden başlayalım. Senkron diye bir firma çıktı. Senkron yüzde yüz kırk bir. Otokar çıktı yüzde yüz yirmi üç. Doğutaş Kelebek çıktı yüzde yüz yirmi iki. Hedef Girişim, Osman, Sayas, Froto, Ege Plast. Of, muhteşem. Ve aynı zamanda bunlar öz varlık karlılığını arttırmışlar. Türk Traktör, G L R Y H, Vertu Girişim, Gedik Yatırım, İsmen, Doğaş, Doğuş Otomotiv Sanayi, Dokta, Gözde, hepsini açamayız tabii. Dokta'yı da açalım. Dokta, Gözde, Dio Boya, yüzde elliye kadar gidelim. Dağ Kelebek, yüzde elliye kadar olanlar harika. S Kimya, Art Yazılım, Vestel Beyaz Eşya, geçen anlattık. Özbal, Retalp, Deva. Evet, buraya kadar gidelim. E, gerçi burada daha da var. Diğerlerini de ben size sayayım. Jantsa, Brisa, Bimaşe, Etiler, Eskom, Serve, Kerva, Kerevitaş, Alarko, Frigo, Trabzonspor. Bakın arkadaşlar şimdi e, inceleyeceğiz tabii. Sadece öz varlık karını alarak aa bu firma harikaymış, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bilançoya bakacağız. Belki çok borçlu. Yani belki e, aşırı kaldıraç kullanarak işlerini çeviriyor. Ya da ani bir şekilde öz varlık karlılığı elde etmiş. Yani öncesinde, geçmişinde böyle bir şey yok. Buna da bakacağız. Ege Gübre, H U V C, Nuh Çimento, Yataş, A T S Y, Özak G Y O, Sarkusyan, Verusa Holding, Fonet, Vestel, Gedza, İ E Y H O, Gübre Fabrikaları, Gold e, M B ve Sanio Farm. Evet, burada da öz varlık karını arttıran. Peki en çok öz varlık karını arttıranlar kimler? Bakalım.
Doğutaş Kelebek olağanüstü. Evet, bu dikkat çekici. Senkron, Serve, Sayas, Gözde, Dokta, Otokar. Bunların içerisinde de en dengeliler dikkat çekecektir. Da, da, Dagi Holding, Eskom, Hedef Girişim, Art Yazılım falan filan gidiyor. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi Senkron'dan başlayalım arkadaşlar. Senkron e, görüyorsunuz dönen varlıklar, duran varlıklar, öz kaynaklar iki buçuktan sekiz milyar milyon olmuş. E, öz, net dönem karı zarardayken bir anda kâra geçmiş. Esas faaliyet karı gitmiş. Öz sermaye karını görüyorsunuz. İki, e, üçüncü çeyrekten beri hızlı bir şekilde, demek ki zarardayken hızlı bir şekilde kâra geçmiş. Ve borçları hızla azalmış. Yani düzelen bir şirket, e, eskiden borçları aşırı olan, kötü durumda olan fakat şimdi düzelen bir şirket görünümü veriyor. Sonra Otokar'a gelelim. Kral. Otokar öz sermaye karlılığı iki bin yirmide e, kaçmış? yüzde elli altı iken yüzde yetmiş beş, ondan sonra yüzde yüz yirmi üç olmuş. Evet, kaldıraç oranı tabii artmış ama önemli değil. Önemli olan kar elde edebilmesi. Görüyorsunuz yirmi dört milyon ödenmiş sermayesiyle yüz yedi milyon kar elde etmiş. Direkt olay. Öz kaynakları bir milyar iki bin yirmi on iki, şimdi daha e, bir çeyrekte altı yüz seksen üç milyon öz kaynağı var. Olağanüstü. F K'sı on doksan beş, piyasa değeri, defter değeri on bir yirmi yedi. Evet, hepsini tek tek tabii e, incelememiz mümkün değil. Doğutaş e, neymiş bu? Doğutaş Kelebek. Arkadaşlar Doğutaş Kelebek de zarardayken bir anda olağanüstü bir kar elde etmiş. yirmi beş milyon kâra geçmiş. Öz kaynakları zarardayken bir anda yirmi dokuz milyon gitmiş. Yine e, Serve gibi. Serve'ydi değil mi? Yine Senkron, Senkron Güvenlik gibi düzelen bir şirket görünümünde. Net kar marjı olağanüstü artmış. Öz sermaye karlılığı üç çeyrektir artıyor. Böyle şirketler toparlanmanın eşiğindeki şirketler. Bu şirketler eğer bu toparlanmana giderirse muazzam yerlere gelirler. Evet, hedef girişime gelelim. Hedef girişim yine öz sermaye karlılığı olağanüstü bir şekilde artan bir firma. iki bin yirmiye birinci çeyrekte on beş, sonra otuz üç, sonra altmış beş, sonra doksan sekiz. Eğer bu böyle manyak karlarını arttırırsa geleceği yeri tahmin bile edemeyiz. Kaldıraç oranına bakıyoruz. Ee, evet, borcu yok denecek kadar az. Hedef girişim olağanüstü giden bir şirket. Evet, o zaman şu incelediğimiz bilançolar içerisinde en dikkat çekici, en manyak giden şirketlerden biri. Hedef girişim. Sonra Osman, Osmanlı Yatırım yine bir aracı kuruluş. Arkadaşlar görüyorsunuz çeyreklik net karını hızla arttırmış. yüz milyondan yüz yirmi beş milyona gelmiş. Ee, görüyorsunuz yüz doksan, on dokuz milyoncuk ödenmiş sermayesi de yirmi altı milyon kar. Öz sermaye karlılığı of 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 of. iki bin yirmide o kırk bir, altmış bir, altmış dokuz, yetmiş yedi, seksen dört. Aman Allah'ım, müthiş. Eğer bu var ya böyle öz sermaye karını arttırırsa uçar. Tabii piyasa değeri defterlerine mutlaka bakın, e, fiyatlanmıştır muhakkak. E, eğer bu şekilde öz sermaye karını, karını arttırırsa, borçlar düşerse ve tabii ki uygun bir fiyat olduğu zaman harika bir firma olabilir. Sayas, Say Reklamcılık Yapı Dekorasyon A Ş.
Sayas yine zarardayken toparlanma, toparlanan şirketlerden biri. Net dönem karı on sekiz milyon olmuş. Öz sermaye karlılığı bir anda patlamış. Zarardayken yüzde yetmiş bir olmuş. Tabii bunun sebeplerine bakmak lazım. yirmi beş milyon ödenmiş sermaye, on sekiz milyon kar. Piyasa değeri, defter değeri on dokuz. Evet, bu biraz maalesef pahalı diyebileceğim şirketlerden. Froto yine bir kral daha. Froto öz sermaye karlılığı Haziran'dan beri artıyor. yüzde kırk sekiz, yüzde altmış bir, yüzde yetmiş bir. Sermayesi üç yüz elli milyon minicik, karı dört nokta bir milyar. Tabii bu son çeyrek. Daha iki bin yirmi bire üç açıklanmadı. Öz kaynakları yedi milyara çıkmış, yatırımları zirvelerde. Sonra Ege Plast'a gelelim. Ege Plast Sanayi. E arkadaşlar Ege Plastik de yine öz sermaye karlılığı manyak bir şekilde artan bir şirket. İnanılır gibi değil. yüzde dörtten yirmi yedi, otuz üç, kırk yedi, yetmiş bir. E haliyle fiyatına da yansımış. Nerelere gelmiş? yirmi altı lira olmuş. Piyasa değeri, defter değeri üç yetmiş yedi, F K'sı on üç, e, F K'sı yedi yirmi dokuz. Net karını üç çeyrektir arttırıyor. E, ödenmiş sermayesi sadece yirmi milyon, öz sermaye yüz milyondan yüz kırk bir milyona gelmiş öz kaynakları. Eğer bu şekilde öz sermayesi arttırırsa tabii ki manyak bir şekilde yürümeye devam eder. Kaldıraç oranları da son derece makul. Gelelim Türk Traktör'e. Yine en sevdiğim otomobil firmalarından biri. Tabii bunu da beşinciye koyayım. Yani en e, bilançosunu en e, beğendiğim, e, güzel gördüğüm. Eğer bu şekilde arttırırsa karı tabii iyi olabilir. elli üç milyon ödenmiş sermayesi. Bakın öz sermaye karlılığı çılgınına bakın. iki bin on dokuzun e, son çeyreğinde on beş, yirmi sekiz, altı, otuz üç, kırk dokuz, yetmiş. İnanılır gibi değil. Olağanüstü. O yüzden bu, bu şirketlerin fiyatları düşmüyor zaten arkadaşlar. Ne krizler görüyorlar, adam iki yüz liralardan aşağı inmiyor. Bak hala iki yüz on beşlerde. Kaldıraç oranları düşük. E, çok komik. E, piyasa değeri, defter değeri tabii ki artık fiyatlanmış. sekiz olmuş. F K'sı on dört yetmiş beş. Sonra e, G L Y H O yani Güler Yatırım Holding. Güler Yatırım Holding de üç milyondan olağanüstü bir net dönem karı elde etmiş. Bakalım öz sermaye karına, evet müthiş gidiyor demek ki işleri. Son çeyrekte yüzde yedi, kırk dört, on dokuz, elli dört, altmış dört, altmış sekiz. Evet arkadaşlar bu da çılgın bir öz sermaye karlılığı elde etmiş. Ödenmiş sermayesi yüz yirmi milyon, e, net dönem karı elli altı milyon. Evet diğerlerinden biraz daha düşük. Ama öz sermaye karlılığı artıyor. Vertu Girişim yani Verusa Türk Girişim Sermayesi yine aynı şekilde öz sermaye karlılığı e, iki bin yirmi Mart'tan beri artıyor. Birinci çeyrekten beri on yedi, yirmi bir, kırk iki, altmış altı harika. Tabii ki borçlanıyor ama çok da önemli değil. E, F K'sı yedi doksan piyasa değeri, defter değeri üç doksan dört satışları görünmüyor. Çeyreklik net karı üç çeyrektir artıyor. E zaten fiyatına da yansımış. E, şirket yirmi yedi lira olmuş. Gedik Yatırım. Gedik Menkul Değerler yine net karını sürekli artan şirketlerden biri. Öz sermaye karlılığı manyak artmış. E, yüzde kırk beş, elli bir, elli üç, altmış iki, altmış altı muazzam. Kaldıraç oranları yüksek ama çok önemli değil bence. Net kar marjı düşmüş. E, piyasa değeri, defter değeri altı elli beş artık bayağı fiyatlanmış. F K'sı on üç ama harika giden şirketlerden biri. Yine bu da bu şekilde e, hepsi için geçerli bu dediğim. Eğer öz sermayesini böyle arttırırsa bunları kimse tutamaz.
İş yatırım menkul değerler yine aynı şekilde öz sermaye karlılığı manyak gibi arttırdı. Tabii aşırı fiyatlandığı için bir süre biraz e, ne yedi? Satış yedi ve buralara geldi. Piyasada defterde iki altmış dört, F K'sı beş otuz beş, harika giden şirketlerden biri. Ve Doğaş, Doğuş Otomotiv Sanayi, Türkiye'nin medar iftiharı otomobil şirketlerinden biri. yüzde beş, yirmi, yirmi beş, kırk altı ve yüzde elli sekize getirmiş öz sermaye karlılığını. Sadece iki yüz yirmi milyon ödenmiş sermayesi, iki bin yirmi son çeyrekte bir milyar karı var, muazzam. Öz kaynakları iki nokta iki milyar olmuş. Evet, başka şeylere de bakmak lazım. Bilançolarını da okumanız lazım arkadaşlar. Sonra Döktaş Dökümcülük. Bu da acayip gitmiş ya. Öz sermaye karlılığı çok kötü bir şeye gelmişken son çeyrekte yüzde elli altıya çıkarmış. Çeyreklik net karı iki çeyrektir. Harika gidiyor. Net dönem karı seksen dört milyon olmuş. Öz kaynakları yine artmış. Gelelim e, Gözde. Gözde girişim. Yine bu da aynı şekilde e, son çeyrekte büyük bir öz sermaye karlılığı elde etmiş. Tabii bunlardan istikrarlı olanların birkaç sıfır daha önde olduğunu düşünün. Yani dört beş çeyrektir öz sermaye karlılığını artıranlar daha öndedir. Bunların işi daha iyi gidiyor. Öyle anlayabilirsiniz. bir nokta yedi milyar kar elde etmiş. Aslında zarardaymış. Bu da toparlama e, evresindeki şirketlerden. Sonra Dio Boya. Dio Boya da yine öz sermaye karlılığını kaç çeyrektir arttıran şirketlerden biri. iki bin yirmi son çeyreğinden beri yüzde on, on sekiz, otuz sekiz, elli dört harika. yüz milyon ödenmiş sermayesi var. yüz otuz üç milyon kar elde etmiş. Yine F K, P D, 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 D fiyatlanmış diyebiliriz. Yine Dagi Yatırım Holding. Bu da e, öz sermaye karlılığını hızlı bir şekilde arttıran şirketlerden biri. Satışları artmış. E, düşük bir kar varken sonra bir anda olağanüstü bir kar elde etmiş. Öz sermayesinde artırmış, borcu yok zaten yatırım holdingi. Seyitler Kimya var. Seyitler Kimya e, öz sermaye karlılığını iki bin yirmi son çeyrekte yirmi üç iken sonra bir anda iki katına çıkarmış. Tabii istikrarlı olursa güzel olabilir. Yine aynı şekilde Art Bilişim e, sağlam, en beğendiğimiz bilişim şirketlerinden biri. Yani bilançosunu beğendiğim şirketlerden. Yani benim bir şirkette hani e, öyle duygusal bir bağım yoktur. Bilançosu iyiyse, bilançosu güzelse zaten bizim diyecek bir şeyimiz yok. Piyasa onu fiyatlıyor zaten. Burada subjektiflik değil, akıl, mantık ve e, bilançonun bize yol göstericiliği önemli. Öz sermaye karlılığı Art yazılım görüyorsunuz. O, olağanüstü bir şekilde sürekli artıyor. E, karı da e, yirmi üç milyon komik bir ödenmiş sermayesi var. Piyasa defterde, defterde yedi otuz yedi. Evet. Bu şirkette zaten görüyorsunuz. Bütün düşüşlere rağmen bir türlü elli liraların altını görmedi. Yani öz sermayesi sürekli artan şirketler zaten dirençli şirketlerdir. Vestel Beyaz Eşya geçen İbrahim Hoca ile size teknik analizini yaptık. Öz sermaye karlılığı manyak bir şekilde artmış ama burada biraz durulmuş. Yeniden e, öz sermaye karlılığını arttırırsa harika olabilir. İstikrar çok önemli arkadaşlar. İstikrarlı hayat hakikattir diyor ya Gaye Su Akyol. İstikrarlı hayat hakikattir. Yani şirket istikrarlı bir şekilde öz sermaye karlılığını arttırıyorsa, borçları sürekli azalıyorsa yani ya da Borç alıyor ama bunu yatırıma dönüştürüyorsa, öz sermayesini yatırıma dönüştürüyorsa manyak bir yere gelir. Zaten bu şirketler dirençlidirler. Bunları FinTables olmasa da iş yatırımı sayfasına gelirsiniz. İş yatırımı sayfasında mali tablolar var. Mali tablolarda gelir tablosuna gelin. Burada e, net kar var, e, son kar, dönem karı var. Dönem karını alın. Ödenmiş sermayeye bölün arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Ödenmiş sermayesine bölün ve şirketleri karşılaştırın. Ödenmiş sermayesi yüzde kırk, elli, altmış, seksen, yüz, yüz otuz, yüz elli, iki yüz olan şirketler, manyak şirketler. Sonra gidin açın bilançoları, okuyun, detaylara bakın. Belki bir anda çıkmış olabilir. Farklı bir durum olabilir e, ya da e, bildiğiniz, yani gördüğünüz gibi harika bir şekilde gidiyordur. O zaman bu size son derece faydalı olacaktır. Bu videoyu lütfen paylaşın. Bütün arkadaşlarınıza gösterin, beğenin ve lütfen abone olmayı unutmayın ve o tuşa basın arkadaşlar. Hoşça kalın.